Arkadaşlar erkek ayakkabılarının fiyatları şurada gösteriyor arkadaşlar. Bakın 700-800 TL'ye var. 900 1000 TL. 650 TL. Waikiki'nin arkadaşlar. 600 TL. Ayakkabısına göre değişiyor arkadaşlar. Fiyatlar bakın. 800. Spor ayakkabılar arkadaşlar. Erkek spor ayakkabılarının fiyatları bu şekilde. Evet, beyazlar var arkadaşlar. Bakın şu modeller de güzel. 800 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın. Bereler var. Bak onu da benim gibi olmuştu, gördün mü?
Anne video çektim ben.
Erkek bereleri var arkadaşlar. Bakın burada da. Waikiki'de.
Bu da çok yumuşak.
Evet. 120 TL'ymiş. 120 930 TL arkadaşlar.
199 liraymış bu.
130 139 200 TL diyelim arkadaşlar bu berelerde. 200 TL'ymiş fiyatları. Sarı. Beğendin mi bunu?
Yok, göster.
Alalım mı? Şu şekilde arkadaşlar.
Gösteriyor arkadaşlar.
Evet.
Takipçilerimize gösteriyoruz.
Bakın arkadaşlar. 100 TL'ye düşmüş bunlar da. 140'tan 100 TL'ye düşmüş bereler.
Hadi.
Kerim.
Video çek beni.
Dur.